Merhaba arkadaşlar, ben Alperen.
Merhaba arkadaşlar, ben Lan.
<laughs> Neyse,
<laughs>
bugün bir duyuru yapacağız. Duyurumuzda hayranlarla Survival ve hayran haritalarıyla ilgili konuşacağız. Bu hayran haritasını bize YouTube'dan gönderin. Yorumlara atmayın. Ya karıştırdım. Pardon. İşte Facebook'ta sayfa açtık. Oradan bize istediğin yaptığınız mapleri gönderebilirsiniz. Murat konuş lan az. Murat! Az konuş.
YouTube'daki videoların linkine de atsalar da olur Alperen.
Ama
YouTube'a atsınlar hemen, Facebook'la belki ilgilenmiyorum sen de.
ben bakarım ya Murat.
Ha?
Ben bakarım hayran haritalarına. Hayran haritalarına. Bir de şu YouTube'a göndermeyin sakın.
Tamam.
Çünkü orada yorumunuz silinir. Çünkü bazı kişiler map'inizi çalar da hayran haritası diye size yutturur. Sonra da suçu bizden bulmayın YouTube'da yoruma atıp. Facebook adresimize bize mesaj olarak gönderin sayfamıza.
Alperen videonun altına linki yazsan.
Bir de pardon, sesim ara sıra kesiliyor olabilir çünkü ağzım kurudu, kola açıyorum.
Facebook adresimiz.
<laughs> İşte
<laughs> Ben de.
hayranlarla Survival yapacağız. Aranızdan kaç kişi seçelim Murat? Kaç kişi seçelim? Hayranlarla Survival'da Minecraft.
5 kişi çekeceğim hadi.
5 kişi. Oğlum
Bir hafta süre veriyorum arkadaşlar.
5 kişi
Nasıl Alperen? Hayran haritası değil, Survival değil mi?
hem hayran haritası da gönderecekler. Onu başka zaman oynayacağız. Onu da Survival'da başka zaman oynayacağız. Anladın mı? Yani yine hayran.
Hı, Survival'a 5 kişi alırız Alperen.
Tamam, 5 kişi bekliyoruz. Bu videonun altına katılım formu, başvuru formu vereceğim. Onu doldurun. Kabul ettiklerimizi Skype adresimize ekleyeceğiz. İstek yollayacağız. Ve Skype adresinizi belirtin. Veya biz veririz. Siz bize istek atarsınız. Kabul ettiklerimizde video çekeriz.
Ya bir şeyler yaparız Alperen, dur.
Evet.
Skype'ı vermeyeceğim ben.
İşte bir şeyler yaparız.
Direkt aşağıdan yazsınlar bize.
Evet, direkt aşağıdan yazın bize.
Evet arkadaşlar.
Bu video çok laf bölmeli olabilir arkadaşlar. Çünkü benim pingim var şu an. Hani video yüklüyorum. Biraz, biraz sesim geç geliyor. Alperen'in de sesi bana geç geliyor. O yüzden lafım bölünebiliyor. Yani sıkıntı yok.
Aynen. Video yüklediği için. Bu arada yeni abonelerimiz de geliyor yavaş yavaş.
Rast.
Hepinize evet.
Hoş geldiniz.
Hoş geldiniz ve hepinize teşekkür ederim.
<laughs>
He.
Bir de ne diyor biliyor musun? System fucking ammo diyor. <laughs> Diye bağırıyor. <laughs> Neyse arkadaşlar, teşekkür ederiz abone olduğunuz için. Bizi izlemeye devam edin. Takipte kalın, beğenin, yorum atın, her şeyi yapın, hep boku yapın. Facebook adresimizi beğenin, ondan sonra gelin basın böyle olmuyor. Öyle işte.
<laughs> Neyse, bu Game of Flight'ın yepyeni bir duyuru videosunda, yani yeni bir duyuru videosuyla karşınızdaydık. Ve bugünlük bu kadar. Hepinize iyi eğlenceler.